Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle terbiyeli yeşil mercimek çorbası tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen yapılışına başlayalım. Öncelikle tencereye bir su bardağı yeşil mercimek ve bol miktarda suyu alalım. Mercimekleri orta ateşte ara ara karıştırarak yumuşayıncaya kadar pişmeye bırakalım. Pişen mercimekleri ocaktan alarak suyunu süzelim. Uygun bir tencereye sekiz su bardağı suyu alarak kaynamaya bırakalım. Kaynayan suyun içerisine bir su bardağı erişteyi ilave edelim. Ara ara karıştırarak erişteler hafif yumuşamaya başlayıncaya kadar pişirelim. Eriştelerin pişmesine yakın haşladığımız yeşil mercimeği de ekleyelim ve beş dakika daha birlikte pişirmeye devam edelim. Bu arada çorbanın terbiyesi için bir kapta bir adet yumurta, bir su bardağı yoğurt ve üç yemek kaşığı unu alalım. Tel çırpıcı ile pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Yoğurt yerine süzme yoğurt veya yarı yarıya yoğurt ve süzme yoğurdu karıştırarak da kullanabilirsiniz. Çorbanın suyundan birkaç kepçe alalım ve terbiyeye ilave ederek ılıtalım. Bu şekilde yaptığımızda terbiyeyi ılıttığımız için çorbanın kesilmesini de engellemiş oluruz. Hazırladığımız terbiyeyi karıştırarak çorbaya ilave edelim ve kaynamaya bırakalım. Gerekirse sıcak su ilave ederek çorbanın kıvamını kendimize göre ayarlayalım. Ben yaklaşık bir buçuk su bardağı sıcak su ekledim. Bu sizin istediğiniz kıvama göre biraz değişiklik gösterebilir. Ayrıca çorbanızı hemen servis etmeyecekseniz durdukça koyulaşacağı için bu durumda servis etmeden önce sıcak suyla yine kıvamını ayarlamanızda fayda var. bir iki dakika daha kaynattıktan sonra bir tatlı kaşığı tuzu ekleyelim. Karıştırarak ocağı kapatalım. Ayrıca özellikle hatırlatmak istiyorum, yoğurtlu çorbalarda çorbanın kesilmemesi için tuzu sonradan eklemenizi tavsiye ederim. Bu çorba yaklaşık yedi sekiz kişi için yeterli gelecektir. Siz kendi kişi sayınıza göre malzeme miktarlarını istediğiniz şekilde artırabilir veya azaltabilirsiniz. Ocağı kapattıktan sonra çorbamızı bir beş on dakika dinlenmeye bırakalım. Biz de bu arada üzerinin sosunu hazırlamaya geçebiliriz. Sosu için tavaya bir yemek kaşığı tereyağını alarak eritelim. Eriyen tereyağına bir tatlı kaşığı nane ve bir çay kaşığı kırmızı toz biberi ekleyerek kızdıralım. Bu aşamada ocağı çok yüksek ateşte açarak naneyi ve biberi yakmamaya dikkat edelim. Terbiyeli erişteli yeşil mercimek çorbasını kaselere paylaştıralım ve üzerine hazırladığımız sosu gezdirerek servis edelim. Dilerseniz sosu bu şekilde kaselere paylaştırmak yerine tencereye ilave ederek de karıştırabilirsiniz. Tercih sizin. Daha fazla videolu tarif için Nefis Yemek Tariflerinin diğer YouTube kanallarına da abone olabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.